Başkanım, öncelikle kolaylıklar diliyorum işinizde. Bildiğiniz üzere Sarayköylü vatandaşlarımızın bazı sorunları var. Bazı sorunlardan kasıt sıcak su sorunu. Belli başlı mahallelerimize sıcak su gitmiyor. Vatandaşlarımız gerçekten bu konudan şikayetçi. Bereket Enerji'nin telefonlarını açmadığını söylüyor vatandaşlarımız. Röportaj yaptık onlarla birlikte. Siz de toplantıdan toplantıya koşuyorsunuz bu sıcak suyun ilçemize dağıtılması adına. Ne sonuç çıktı toplantılarda? Bunu biraz bize özetleyebilir misiniz?
Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için ben de sizlere. Tabii 2001 yılından beri ilçemizde jeotermal enerjiyle bir ısınma sistemi var. Ve bu sistem şu anda Aydem Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi tarafından önceki kurumsal adı Bereket firması olduğu halde devam ediyordu. Şimdi Aydem Yenilenebilir Enerji olarak geçti. 20 yıllık, en az 20 yıllık bir sistem. Bu sistem yenilenmesi, yeniden yatırımların altyapı olarak yapılması gereken bir sistem. Tabiri caizse demode bir sistem. Fakat sonuçta şu anda Sarayköy ısınan bir sistem. Sarayköy vatandaşlarımız haklı. Son 20 yılın en soğuk günlerinde, eksi 12'leri gördüğümüz gece günlerde maalesef ısınamamaktan şikayetçiler. Yaklaşık 5000 konuta eşdeğer bir sıcaklık. Bu da 10-15 bin en az kişiyi ilgilendiren bir sistem. Ve son bir haftadır, geçen hafta çarşamba, perşembeden beri son bir haftadır dördüncü kez, üçüncü ve dördüncü kez olan bir patlak, anaboru patlağı halkımızın hali kızmasına, isyanına sebep oldu. Çok doğru. Haklılar. Öncelikle biz bir koordinasyon yaptık. Burada hem Aydem firmasıyla hem de kuyuların çıktığı Zorlu firmasıyla. Malumunuz biliyorsunuz orada Zorlu Jeotermal'in enerji firmasının olduğu yerde bu kuyular. Orada bu kuyulardan sistem Aydem'in santraline geliyor. Oradan eşanjör sisteminden sonra Sarayköy şebekesine vererek şehir içi ısıtma söz konusu. Öyle bir teknik durumu var. Şimdi bu sorun, ana sorun altyapılardaki sıkıntılar, altyapıların değişmemesi meselesi. En büyük sorunumuz bu. 2017'de malumunuz Sarayköy tüm altyapısı ilgili hem Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere bu altyapıya içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu hatlarına girdiği vakit ki biliyorsunuz bu şu anda jeotermal enerji yaşadığımız sıkıntıları biz içme suyunda yaşıyorduk bundan 3-4 sene önce. Hamdolsun bunları atlattık o konuda. Biz 2017'de altyapıya girerken altyapısı olan tüm firmalara, burada Aydem gerek hava hatlarının alınması, gerekse yeni sistemlerin konması, gerek o günkü Bereket şimdiki Aydem yenilenebilir enerji, bu jeotermal enerjili ısıtma sistemleri, Türk Telekom gibi ve doğalgaz gibi tüm enerji, doğalgaz gibi tüm firmalara biz altyapıya giriyoruz. Yatırım yapmanız gereken, değişmesi gereken, rehabilite edilmesi gereken, ihya edilmesi gereken bir hattınız var ise bunları yapın diye 2017'de bu kurumlara bildirdik. Ve hepsi bir yatırım planı dahilinde dediler ki biz bu sene şu bölgeyi yapacağız, bu bölgeyi yapacağız gibi. Fakat maalesef Aydem yenilenebilir enerji, yani bu jeotermal ısıtma sistemiyle alakalı bu yatırımlar olmadı şehir içi şebekelerde. Şu anda bu şebekelerin açıldığı vakit eskidiğini, tamir edilmesi güç bir hal aldığını görmekteyiz. Aynı şekilde yine firma kendi sorumluluğu altında, şimdi ısıtma sisteminiz var, bir firmasınız, ticari faaliyetleriniz devam ediyor. Bir fatura kesiyorsunuz tüketiciye, hane halkına, tahsilat yapıyorsunuz. Haliyle oradaki işletme giderlerinizi beraber yatırımlarınızı da eğer bu süreç devam edecekse, ediyorsa, sözleşmeniz devam ediyor. Yatırımlarınızı yapmanız lazım. İşte Zorlu'dan Aydem'e geçen hat, Aydem ısı merkezinden Sarayköy ısı merkezine gelen hat, ana hat. Buraların da aynı şekilde yeniden tamir edilmesi, yeniden yapılanması gerekiyor. Çünkü 20 yıllık bir hat, içme suyunda bile belirli bir süre sonra kireçlenme gibi birçok faktör boruların sıhhatli kullanılmasına engel olurken jeotermal akışkanın o borulara verdiği kimyasal sıkıntılar daha da büyük sorunlar yaratabilir. Ama maalesef bugün geldiğimiz nokta Aydem'in bu Sarayköy ısıtması ile alakalı bu yapması gereken yatırımları ve altyapı hamlelerini yapmadığını karşı karşıyayız. Tabii bu şu anda bugün sorunumuzu, yarın sabahki sorunumuzu, Mart, Nisan ayına kadar devam edecek sorunlarımızı aşabileceğimiz bir pozisyon değil şu anda. Yani şu anda ne yapabiliriz? Şimdi zaman zaman mesajlarda, zaman zaman görüşmelerimizde firmada mesaj atıyor bizlere. Ben de bir tüketiciyim hepimiz gibi. Diyor ki Zorlu'dan kaynaklanan sıkıntılar var. Tabii biz ne yapmamız gerekiyor? Bunları daha önce de uyarılarımızla, yazışmalarımızla yaptığımız bu sistemi bir koordinasyon toplantısıyla gündeme getirdik tekrar. Hem Zorlu'nun üst düzey yöneticileri hem de Aydem'in üst düzey yöneticileriyle bu masaya yatırdık. Dedik ki nedir bu sorun? Hakikaten burada kabahatli kim? Sıkıntılı nereden kaynaklanıyor? Varsa bir sorun burada çözelim bunları gibisinden bir koordinasyon toplantısı yaptık. Ve koordinasyon toplantısında aralarındaki bazı Sıkıntıları çözmek adına bir diyalog kurduk. Ben de bu işin başında birisi olarak bu sıkıntıyı çözmek adına diyalogumuzu kurduk ve orada bazı teknik konular, işte oradan kuyulardan çıkış sıcaklıkları, debisi, bunlar tabii zaman zaman sistemin dalgalanması ile beraber ana hattaki boruların sıkıntıya düşmemesi adına yapılması gerekenleri burada mutabakat sağladık. Burada onları sağladık ve burada her iki firmaya da hem kaynağın bulunduğu firma Zorlu'ya hem de bu dağıtımını yapan, jeotermal ısınma dağıtımını yapan Aydem firmasına en ciddi bir şekilde hem sözlü hem de yazışmalarımızı tekrar bu konunun takipçisi olduğumuzu, hukuki ve yasal haklarımızın saklı olduğunu ama bu sorunların çözülmesi için de 5000 konutun, on binlerce insanın bu ısınma sıkıntısının çözülmesi için de neler yapması gerektiğini burada tekrar kendilerine taraflara anlattık. Tabii burada daha büyük sorumluluk Aydem'in alanında kalıyor. Çünkü dediğim gibi en büyük sıkıntımız şu anda bu ana hatlardaki sorunlar. Biz teknik olarak da ilk günden beri, ilk patlağın olduğu günden beri firma yetkililerimize teknik destek ne yapabiliriz gibi bütün önerilerimizi, bu işi beraber çözmemiz gerektiğini, yani teknik konu ne yapmamız gerekiyorsa bunları da destek vermemiz gerektiğini ve bu iş takipçisi olduğumuzu her ikisine de, özellikle Aydem firmasına da belirttik. Nitekim biz de arkadaşlarımızla, teknik olarak ekiplerimizle ne gerekiyorsa bunu yapmak durumundayız. Burada bu görev Aydem'in, Bereket'in olabilir ama biz de belediye olarak her konuda olduğu gibi, vatandaşımızın her sıkıntısı olduğu gibi, eğitiminden sağlığına, altyapısından tüm sorunlarına kadar nasıl bir belediye, bir belediye başkanı nasıl davranması gerekiyorsa bu konuda da işbirliği içerisinde olmaya, bu sorunları beraber çözmek için elimizden geleni yapmaya Sarayköy halkı adına hazır olduğumuzu belirttik. Tabii bu koordinasyon bence çok faydalı oldu. İnşallah orada ani dalgalanmalarda olabilir. Yani bu kuyulardan kaynaklanan, sistemden kaynaklanan arızalanmalar dünyanın en önemli mekanizmaları, sistemleri bile arıza yapabiliyor. Burada da bu krizi nasıl yöneteceğiz? Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Bunlarla ilgili burada bir mutabakatı sağladık. Şimdi gelelim işin büyük tarafına. Dedim ya, bugün merkezdeki bu patlak yapıldı. Bugün Sarayköy'ün bugünkü sorunu yarısı ısınmıyor, yarısı bir kısım az sıcaklıkla ısınıyor. Ama yarın yaşandığında neler yapacağız? Onları da konuştuk. Onları da yapmamız gerekenleri anlattık. Konuştuk. Fakat tabii burada bu Meseleyi 3 aşamaya indirecek olursak. Birincisi, Aydem'in ısıtmayla alakalı bu ana hatlarını tamamen ilgili yerlerde, uygun yerlerde, doğru yerlerde, sıkıntının olduğu yerlerde veya tamamında ne yapması gerekiyorsa bunları yapması konusunda dediğim gibi sözlü ve yazılı uyarılarımızı ve yasal haklarımız saklı kalmak kaydıyla yaptık. Bize burada firma üst düzey yöneticisinin söylediği bu ısıtma döneminden sonra bu altyapı çalışmalarının, yatırımlarının muhakkak yapılacağını sözünü aldık. Bunun takipçisi olacağız. Bunun takipçisi olacağız. Sözünü almakla bitmeyecek. Bunun takipçisi olacağız. Çünkü biz bu çalışmalarımızı, bu raporlarımızı hem Cumhurbaşkanlığına hem de Enerji Bakanlığı'na ve bu konunun ilgilisi hangi kurum ve kuruluşlar varsa hepsini ilettik. Oradan da takip edeceğiz inşallah. Yazın bu ısınma sezonundan sonra bu yatırımları yapacaklar. Onlar da inşallah takipçisi olacağız. Bu işin peşini bırakmayacağız. İkincisi, tabii teknik arıza oldu. Vatandaşımız haliyle iletişim kurmak istiyor firmayla. Diyor ki tamam bu arıza oldu. İlk defa olmuyor. Ama nedense hep kış aylarında ve en soğuk günlerde oluyor. Eyvallah. Tamir ediyoruz. Şimdi bize gelen mesajları gösterdi. Dedim ki telefonla aramayınız diye mesaj atıyorsunuz. Yani telefonla aramayacak bu vatandaş. Nasıl öğrenecek? Tamam, patlağın olduğunu, tamiratların yapıldığını söylüyorsunuz ama ne zaman gelecek? Bu iş ne zaman çözülecek? Veya ne kadar bir süre içerisinde bunlar hallolacak? Yani bir kurumun, büyük bir kurumun, kurumsal bir kurumun bir iletişim merkezi olmaz mı? Bu konuları kendi fatura kestiği ve ücretlendirdiği tüketicisine bilgi vermek, tüketicisinin bu bilgiyi almak gibi hakkı yok mu? Var. Dedik ki ya burada da bunu hep söyledik ama bu sefer artık bu işin şeyi kalmadı. Yani şakası şukası kalmadı. Bunu bir an önce bu sistemi kuracaksınız dedik. Bunu da kuracaklar. Nasıl elektrik arızası ile ilgili vatandaşlarımız AYDEM'i veya ADM'yi aradıkları vakit müşteri ilişkileri merkezinden bu cevapları işte şuradan dolayı sıkıntınız var ama şu saate kadar enerji size geleceklere dönüyorlar. Veya DESKİ'yi arıyoruz veya belediye arıyoruz veya herhangi başka bir kurum arıyoruz. İletişim. Yani vatandaş oldu bu arıza ama bu arıza neden oldu ve ne zaman çözülecek? Bu sorusuna cevap bulmak kadar doğal bir hak olamaz yani. Bu insanlar buraya bir bedel ödüyorlar bu hizmete. Dedik tamam dediler. Onu da inşallah hem sosyal medya anlamında hem de müşteri ilişkileri merkezinde en kısa zamanda. Ben dedim ki gerekirse bugün Bugünden yarına bile kalmasın. Bu sisteminizi kurun. Bu kanallarınızı açık tutun. Bakın ben günde hiç şikayetim yok. Dün en az 400 kişiyle sadece ısınmayla alakalı sorulara cevap vermişimdir. Şimdi sizle konuşurken telefonlarım çalıyordur. Çıktıktan sonra bunları döneceğim. Benim telefonum sosyal medyadan da bile yayınladım. Gene de verebilirim. Sıkıntı yok. Arayacaklar, mesaj atanlara dönüyorum. Sosyal medyadan yazanlara dönüyorum. Hepsine cevaplandırmaya çalışıyorum. Benim vazifem bu. Sarayköy Belediyesi olarak. Bu işi takip etmek. Bildiklerimi onlara aktarmak. Ama bu işin başındaki ticaretiyle beraber bu işi yapan kurumun da iletişim mekanizmasının tüketicisiyle iyi olması lazım. Doğru gelişmesi lazım dedik. Bunları da konuştuk. Gelelim üçüncüsüne. Üçüncü benim özetle yani somutlaştırdığım bu meseleyi. Yani ortada bir hasta var. Bu hastayı ayağa kaldırmamız, bu yanlışı, bu hatayı, bu sıkıntıyı çözmemiz gerekiyor. Ortada bir sıkıntı var. O da şu. İnsanlar bu süreçte enerjiden, jeotermal enerjiden faydalanamıyorlar. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Elektrikli ısıtıcılarla, klimalarla bu işi çözmeye çalışıyoruz. Peki bu ne? Başka bir maliyet. Tüketicimize, hane halkına, Sarayköy hemşehrilerimize yani başka bir maliyet. Şimdi hem ısıtamıyoruz hem de başka bir maliyetin üzerine bu işi yüklüyoruz. Dolayısıyla burada firma, binalarımız soğuyor. Şimdi ısıttık bu odayı, binayı ısıttık. Bu ısı gitti, kapattınız. Sabah geldiğinizde bu ısıyı tekrar aynı dereceye, aynı sıcaklığa ulaştırmanız için daha fazla bir enerji ihtiyacınız var bu soğuk günlerde. Kışın en soğuk günlerindeyiz şu anda. Şimdi ne yapacağız? Ortada bir müşteri memnuniyetsizliği var. Ortada bir sıkıntı var. Ortada bir büyük bir hezeyan var. Şunu teklif ettim firma yetkililerine. Dedim ki bakın siz bir hafta 10 gündür zaten bu sistemde doğru dürüst bir şey ısı veremiyorsunuz. Veriyorsunuz akşam, sabah başka bir sıkıntıyla tekrar kesmek zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu insanlara ısı maliyetlerinin, bütçelerinin üzerine bir yük getiriyor. Dedim ki siz bu faturalarınızı gözden geçirin, bu ayki faturalarınızı gözden geçirin. Bu konuda bir çalışma yapın. Bu vatandaşımızın bu maliyetini, bu sıkıntısını, bu ekonomik sıkıntısını bir yere getirin, minimuma indirin diye bu talebimi dilettim. Diğer konularda olduğu gibi bu talebimizi de aldılar. Bunu yönetim kurulu değerlendirip en kısa zamanda bana ve tüketicilerine dönme sözü verdiler. Ben de bu işin takipçisi olacağım. Yani burada bir sıkıntı oluşturduysa bu hata, ki bu hata firmanın altyapı yatırımlarını, bu sistemlerinin zamanında ve zemininde çözemediklerinden kaynaklanıyor. Bunları kendileri de kabul ediyorlar. Yani bu sadece benim tespitim, Sarayköy hemşehrilerimizin tespiti değil. Kendilerinin tespiti. Haklısınız. Bizim de kendimize göre sebeplerimiz var. Olabilir. Sebeplerimiz olabilir.
Lakin eğer bu sistemi devam ettirecekseniz, bu sorunları çözüp vatandaşımızı en konforlu bir şekilde bu ısıtmayı yapmanız gerekiyor dedim. Ve en sonunda da dediğim gibi bir altyapı çalışmaları bu ısınma sisteminden, ısınma sezonundan sonra yapılabilecek işler. Şu anda altyapısını değiştiremez, ana hatları değiştiremez. Bu da ayrı bir sıkıntı oluşturabilir. İkincisi iletişim. Vatandaşla diyaloğunuzu kuracaksınız. Üçüncüsü de vatandaşı yaşattığınız ısınma mağduriyetinin yanında bir de ekonomik külfet, bütçelerine getirdiğiniz külfeti telafi edeceksiniz. Tekliflerimizi ilettik. Bunlarla ilgili ben olumlu döneceklerine inanıyorum. Takipçisi olacağım inşallah. Biz Sarayköy hemşehrilerimizin ısınma, barınma, sağlık, eğitim, belediyecilik hizmetleri ne konu varsa bugüne kadar olduğu gibi Sarayköy Belediye Başkanı olarak benim 24 saat telefonlarım açık. Herhangi bir vatandaşımızın, bir kardeşimizin, bir hemşehrimizin bir sıkıntısı olduğu zaman ne sıkıntısı olursa olsun. Bu gerek Sarayköy'de olsun, gerek başka bir yerde olsun. Her zaman iletişim kanallarım açık. Vatandaşımızın yanındayız. Bu konuda yadsımamız mümkün değil. Ama tabii üzgünüz. Bu işi bugünkü haliyle nasıl en kolay bir şekilde çözebiliriz? Bunun derdindeyiz. Ama daha kalıcı çözümlerin de bu ısıtma sezonundan sonra takipçisi olacağız. Ben bu işin takipçisiyiz inşallah. Ben bu konuda vatandaşlarımızın da haklı şikayetlerini alıyorum. Vatandaşlarımız haklılar. Tabii bu vesileyle de sizler de Sarayköy halkımızın sesi oldunuz. Bizim de vatandaşlarımıza vereceğimiz mesajlarımızda aracı oldunuz. Ben de size Sarayköy Haber olarak çok teşekkür ediyorum.